Ülkemizin birliği, dirliği ve bekası için şehadete koşan kahramanlarımızın isimlerini Karabük ili genelinde otuz sekiz okulumuzda yaşatmaya çalışıyoruz. Onun dışında da ortak alanlarımız ve kütüphanelerimize de şehitlerimizin isimlerini veriyoruz. Sadece şehitlerimizin isimlerini vermiyoruz. Aynı zamanda okullarımızda, şehit ismi olan okullarımızda öğrencilerimize, işte atıyorum beş yüz öğrencimiz varsa beş yüz öğrencimize şehidimizin ismini anlatıyoruz, şehadetini anlatıyoruz. Aynı zamanda çocuklarımızın şehitlik kavramını, birlik kavramı, beka kavramı, bayrak kavramı, vatan sevgisi kavramlarını da anlatmış oluyoruz. Bunun yanında e, şehidimizin ailesine de sahip çıkıyoruz. Emanetimiz olan aileleri hem Ramazan Bayramı'nda hem Kurban Bayramı'nda bizzat okul yöneticilerimiz ziyaret ediyorlar. Onların hal hatırlarını soruyorlar. Aynı zamanda okullarda yapmış olduğumuz sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerde mutlaka şehit ailemiz müsaitse okullarımıza çağırıyoruz şehit ailelerimizi ve bizim faaliyetlerimize ortak olmalarını, izlemelerini istiyoruz. kırk dört derslik, dört kütüphane, on da ortak kullanım alanında şehitlerimizin ismi okullarımızda yaşıyor.